Gelecek o galiba.
Sus.
Yarın. Bugün yolda.
Dudu biliyor. <laughs> Evet. Türkan Hanım, sana kuşburnu yaptım.
Sebahat ablacığım, ellerine sağlık.
Yarın da şeye Songül Hanım gelir, ona da yaparım.
Güzel. Ay, Songül abla da gelince içelim.
Ya o pamuk şekerleri ekstra aldım. Yiyelim beraber diye.
Ellerine sağlık Sebahat abla, çok güzel. Mis.
Çikolatalarımızı da.
Oo, teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Alman şekerleri. Bu kaptı kaçtı da şeyden <laughs> köyden gelirken leblebi almış.
Oo, leblebi de güzel.
Yeğenim Arif de pasta almış, kuru pasta.
Ellerine sağlık, kesesine bereket.
Ya kesesine Allah bereket versin. Böyle ben kavanoza koyuyorum böyle. Türkan.
İyi, daha güzel Sebahat abla.
Ya hiç bozulmuyor.
Çok iyi.
Naylon olmayacak, cam kavanoz olacak. Bu kuşburnu var ya, sağlık için çok iyi.
Sağlıklı.
Ben çok seviyorum. Limonlu olacak.
Sen yapınca ben de seviyorum.
Ya oo, vallahi.
Çok güzel oluyor Sebahat abla.
Bir de şey hani kahve içerken şey naneli kaymaklı, dondurmalı. Çok güzel oluyor.
Hı hı.
Onu da ben damattan öğrendim.
Oo.
Benim ya <laughs> damatın iş yerine gittim.
Evet, o da güzel oluyor Sebahat abla.
Kahve getirdi önüme böyle dondurmalı böyle. Ulan bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti. Dur dedim, buraya geldim. Buna dedim bana dondurma al. Aldı geldi. Songül gelmişti. Şey yaptım.
Biz ilk defa burada içtik ya Songül ablayla.
Ha sen, <laughs> sen de sana da yaptım.
Çok beğendik ama.
<laughs> Evet, değil mi? Daha da almadım ha. Aklıma gelse alırım. Beraber yine içeriz. Kız.
Yine içeriz Sebahat abla.
Dışarı çıktığım zaman seni de götüreyim. Beraber bir tur yapalım.
Tamam Sebahat abla, tamam.
Dört yola <laughs> Emine'nin yerine gezelim.
Aynen aynen İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Yiğit mi?
Yiğit değil, ablam aradı.
He.